Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün yine bir Tesla videosuyla karşınızdayız. Daha önceki videoda teslim almıştık Tesla'mızı, dört ay beklediğimiz Tesla'mızı. Bu videoda da teslim aldığımız Tesla'ya alınacak alınmayacak ne varsa aksesuarları aldık ve taktık. Aslında biz bunu demirle çekmeye başladık daha önce ama hava karardı vesaire. Video yarım kaldı, yarım yamalak ve böyle çok harala gürele bir video oldu. Çünkü hem takmaya çalışıp hem anlatmaya çalışmak. Şöyle yapacağız o yüzden. Ben burada hem anlatırken aralarda demirle birlikte taktığımız şeylerden de görüntüler sıkıştıracağım videoya. Bu videoda yanımda Demir var. Video arkadaşım yine oğlum Demir. O zaman bakalım Tesla'ya neler takmışız, hep birlikte başlayalım. Evet, bugün bana yardımcı olan sevgili eşim Özgen'e de çok teşekkür ediyorum. Kamerayı şu an kendisi tutuyor. Gimbal'la birlikte kamerayı tutmak biraz zordur bilirim. O yüzden teşekkür ediyorum. Özgen'e de selam. Ne haber? <laughs> Şimdi isterseniz neler aldık, neler yapmadık, neler yaptık, neler yapmadık. Şöyle yapalım. Dışarıdan başlayalım. Dışarıda en önce gözüken Özgen gel. Jant kapaklarımızdan başlayalım. Tesla'yı aldığınızda on dokuz inçlik jantları, on dokuz inç jantı seçtiğiniz zaman gri bir kapak geliyor. Şu an burada onun görüntüsünü size gösteriyorum. En çok tercih edilen ve menzile de yüzde beş, yaklaşık yüzde beş katkısı olduğu söylenen, doğru mu yanlış mı bilmediğimiz uberturbine kapak diye geçen bu kapakları aldık. Hem siyah olması hem de şık durması beni cezbetti diyebilirim. O yüzden öncelikle bu kapakları göstererek başlayabiliriz. Jantları göstermişken hemen jantın üstünde kapı tutamaçlarımıza şöyle bir karbon görünümlü sticker diyebileceğimiz bir materyal yapıştırdık. Bu biraz daha böyle havalı durmasını ve buradaki sürekli el atılan yerin çizilmesini engelliyor diyebiliriz. Burada hemen dışarıdan gel Özgen. Az önce gösterdiğimiz karbon detaylı tutamaçlara bir uyum sağlayacak karbon spoilerımız, karbon görünümlü spoilerımız. Bu normalde standart şeylerde yok. Tesla'nın tren geçiyor bu arada. Tesla'nın performans modelinde mevcut ama isterseniz dışarıdan üçüncü parti şeylerden temin edebiliyorsunuz. Biz de bunu temin ettik ve bunu taktık bunu taktık derken bayağı zor bir süreç aslında. Ben çok becerebildiğim işler değil. Buradan da Oktay'a teşekkür ediyorum. Oktay bunun takılmasına yardımcı oldu ve birkaç bir şey daha. Bence şık ve sportif gösteriyor diyebilirim. Bu arada araç siyah olduğu için gördüğünüz gibi çok çabuk kirlenmiş. Aslında temizdi daha dün. Dışarıda olan son bir şey daha var. Onu göstereyim ben isterseniz size. Bunların da nasıl takıldığını hani arada zorlandık falan, demirle uğraştık. Bunları da söyleyeyim. Burada dışarıda gösterebileceğim bir şey daha var. Hatta iki şey, ızgara. Sineklik ızgara diyebileceğimiz. Tamponun alt kısmında şu bölgede bulunan, Özgen gösterebilirsen, şu bölgede bulunan bir ızgara mevcut. Gördüğünüz gibi bunu taktık takmaya çalışırken ki videolarda hemen araya girsin hatta demirle uğraşırken. Evet.
Burada.
Bu da buranın. Bunu ben takayım istersen.
Ben takayım.
Tam tersi, ters çevir. Evet. Bir dakika, şuradaki şeyleri oturtturuyoruz. Demir, eline dikkat ederek yap bakayım ha. Aynen böyle. Ben o kısma yardımcı olayım istersen. Buraya koyulan bir ızgara var. Normalde bu mevcut değil. Aralıkları bayağı boşluk. Çünkü hani taş sıçraması ve sinek böcek ıvır zıvırları buraya yapıştığı için e, ileride sıkıntı olabiliyormuş. Onun için bunu önlemek adına şöyle bir ızgara alıp takılabiliyor isterseniz. Bunun menzile katkısı var mı, düşürüyor mu bilmem ne, onları hiç düşünmedim. Biraz daha temizlik kısmını düşünerek yaptım. Bu süzgecin aynısı ön bagajda da var. Hemen onu açıp göstereyim. Evet, ön bagajı da gördüğünüz gibi şimdiden doldurduk. Kamp sandalyeleri ve şarj kablosuyla. Burada bir, bunu detay yaklaşabiliyor musun? Burada bir ızgara daha mevcut. İki parça halinde, gördüğünüz gibi bir iki parça halinde güzel böyle sıkıştırıp oturarak tırnaklı bir yapısı var. Tak tak diye oturuyorsunuz ve oturuyor. Bu da yukarıdan gelen yine yaprak, ıvır zıvır vesaire şeyleri içine kaçmasını engelliyor. Güzel bir filtre diyebilirim. Bu da böyleydi. Burada açmışken bagaj havuzlarımız var. Bir tanesi burada, burada eşyalar olduğu için buradakini pek anlatamayacağım ama şu an ön tarafın bagaj havuzunu koyduk. Gördüğünüz gibi bu da lıps diye oturdu.
İşte böyle.
Bagaja bakacak olursak bir bebek arabası bizi karşılıyor. Bebek arabası tabii bir aksesuar değil, opsiyonel ama <laughs> siz bilirsiniz. Burada bir bagaj havuzu var. Bu bagaj havuzundan hem bagajda hem alt bagajda hem ön bagajda bir takım olarak aldım.
Arka bagaj havuzunu yerleştiriyoruz şu anda. Ve yerleştirdi, tam oturdu aynen.
Tam oturdu galiba. Şimdi bir de buranın bir havuzu var. Demir sermek istiyor. Onu da demire veriyorum. Al bunu böyle gönder. Dur şöyle bir ortadan katla önce. Evet.
Katlıyorum. Yine olmuyor.
Dur ben de yardım edeyim.
Hop.
Katlayarak ilerlet.
İşte gördüğünüz gibi biraz zor oturdu ama oturdu mu oturdu.
Tamam. Bir tık daha gidiyor mu? Gitmiyor. Bak tam oturdu ve kat, şunu açınca şuradan bir kat yeri var ve engellemiyor açılmasını. Bunları nereden aldığımı aşağıdaki açıklamada bir liste olarak bulursunuz ya da hangi ürünlerin benzerleri neyse, ya belki aynısı aynı yerde satılmıyor olabilir çünkü çok çabuk stoklar tükenebiliyor üçüncü parti sitelerde. Ben yine aşağı bir işbirlikli bir link veririm, oradan bakarsınız ne var ne yok diye, fiyatı kaçmış diye sormamak için oradan ulaşabilirsiniz. Burada da birkaç bir şey var aslında. Bunun içinde tavan perdesi var. Yazın çok aşırı güneş olduğu zaman tavana bir perde gerekiyor. Geçmeli bir model. Onda görüntüsü varsa resim olarak koyarım. Şu an hiç takmadım çünkü hani ihtiyaç duymadım açıkçası. Çünkü biz aldığımızda hani çok aşırı bir sıcaklar olmadı. Yani yaz sıcağında belki gerekebiliyor diyorlar. Hani cam tavan olmasından dolayı bizde de çocuklar mevcut. Arkada uyumasını vesaire engellemesin diye, ne olur ne olmaz diye bulunsun diye aldık. Başka bir şey var mı burada gösterebileceğim? Takozlar. Şimdi bir önemli parça da şu. Tesla sahiplerinin eğer lifte mifte girmesi gerekiyorsa şöyle takozlar var. Aracın altına takıyorsunuz. Mesela gel şöyle göster. Şurada bir yer var. Bunu buraya takıyorsunuz. Eğer lifte mifte girmesi gerekiyorsa araca ve bataryaya zarar vermemesi için bunu takıp, yani dört köşesinde de bunu takıp kullanıyorsunuz. Bu da önemli bir parça. Şöyle yakından gösterelim. Çikolata gibi.
Bu da arabanızda bulunması gereken ekipman diyeyim artıklardan biri. Bagaj havuzlarını görüntüleri varsa zaten gösteririm. Demirle takmaya çalıştık. Bu bagaj havuzunun seti diyebileceğimiz bir de paspaslar var. Paspaslar benim hoşuma gitti. Burada paspaslarımız var. Bak eti meti çok kalınlığı çok iyi. Hani tam da oturuyor. Evet, burası ön yolcunun yeri. Bunu, bunu şöyle hemen elimizle oturtturduk. Doğru taktıysak vırt diye oturması lazım. Biraz daha yukarıda pay var. Heh. Gördüğünüz gibi zırt diye oturdu. Fit bir şekilde. Bayağı da kalın bir malzemeden yapılmış. Şimdi arka paspası demir yardımcı olacak. Adeta bir çocuk oyuncağı. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir şekilde oturdu.
Cuk diye oturdum valla.
Cuk diye oturdu vallahi, aynen. Tesla için üretilmiş bir paspas zaten. Bu model için üretilmiş bir paspas. Benim de hoşuma gitti diyebilirim. Bunu da yine linkini aşağı bir yere koyarım büyük ihtimalle. Şu an biraz kirli. Tabii kullandık, birkaç gündür kullanıyoruz. Ama dediğim gibi kalitesinden ve oturmasından çok memnunum. Tesla'nın bir problemi var. Tesla Model Y'de bir koltuk problemi var. Koltuklar evet ısıtması var. Kışın kullanabileceğiniz ama yazın kullanabileceğiniz bir soğutması yok ve koltuklarda hava delikleri bile yok. Bu yüzden yazın sıcak havalarda uzun yollarda sürekli oturduğunuzda bu koltuklar sizi terletiyor. Bu aşırı sıkıntılı olan bir süreç. Yani bu aşırı sıkıntısı olan bir şikayet. Buna henüz bir çözüm. Bunun için çözüm. Gördüğünüz gibi Özgencim yaklaş. Şöyle yine bu Temu'dan almıştım bunda. Bak içi delikli, kaydırmazlı, böyle iki parça halinde olan koltuk minderi, kılıfı diyebileceğimiz, tam kılıf gibi değil de böyle pet diyebileceğimiz bir yapıda iki parça halinde kıstırıyorsun, sıkıştırıyorsun, kullanıyorsun, kaymıyor da ve yumuşak, hem yumuşak hem de terletme kısmını güzellikle çözüyor.
Hava alıyor.
Hava alıyor, evet dediğin gibi hava alıyor ve terletmiyor açıkçası. Biz bu kısa sürede koltuklardan evet terledik. Bunları sonra taktık ve farkı gördük diyebilirim. O yüzden böyle bir şeyin özellikle yaz günleri.
Kirlenmemesi için aslında koltukların koruyucu bir kılıf.
Ha evet, Özgen sesin duyulmuyor olabilir. Diyor ki kirlenmemesi için diyor. Hem evet kirlenmemesi için hem de terletmemesi için özellikle yaz günlerinde şöyle bir şeye ihtiyaç var. Ya böyle bir şey takacaksınız ya yanınıza üç dört tane yedek tişört <laughs> koyacaksınız diyebilirim. Bu da böyle bir şeydi. Bunun hem arka koltukta hem ön koltuklara set olarak aldım. O yüzden kullanışlı ve güzel bir ürün diyebilirim. Şimdi isterseniz hemen içeri girelim. İçeride de ufak tefek birkaç aksesuar var. Ivır zıvır. Onları da göstereyim. Devam edelim. Evet Özgen, sana da bu arada teşekkür ediyorum.
Ağır.
Ee, ağır bir gimbal'la boğuşuyorsun. İçerideki çekimleri ben artık alarak devam edeyim. Bu arada arabada bir aksesuar var. O da uyuyor. <laughs> Derin arka koltukta uyuyor. O hazır uyurken çekelim dedik. Şimdi içeri girip anlatalım neler var neler yok. Evet, aracın içine girer girmez hemen size gösterebileceğim şey e, pedallar. Performans pedal diyebiliriz buna. Normal standartında siyah kauçuk bir pedal geliyor. Ama bu görüntü performanslarda olduğu için çok da maliyetli olmadığı için Şöyle bir şey takılıyor. Bunun takılmasına da Oktay yine yardımcı olmuştu. Ona yine tekrar teşekkür ediyoruz. Görüntü olarak güzel duruyor. Benim hoşuma gitti diyebilirim. Evet, aracın içine biner binmez ilk göstereceğim şey şu ekranın hemen yanına sıkıştırılan, herhangi bir yapıştırma ihtiyacı duyulmayan manyetikli telefon tutucu. Şöyle telefonunuzu koyup yapıştırıp kullanabiliyorsunuz. Hem ekrana hakim olup hem telefondan da bir şeyler yapmak istiyorsanız ya da e, işiniz varsa burada bunu sürerken hemen gördüğünüz gibi direksiyonun sağ üst köşesinde kullanabiliyorsunuz. Bu hani iPhone'larda olan direkt MagSafe özelliğiyle yapışıyor ama bendeki öyle bir özelliği olmadığı için kılıfın arasına içinden çıkan manyetik şeyi sıkıştırdım. O şekilde tutuyor. Tabii kılıf benim biraz kalın olduğu için etkisi biraz düştü diyebilirim. Belki hani kılıfın üstüne yapıştırabilirim. Bilmiyorum, o kısmı tam emin değilim ama şöyle duruyor. Çok da hani pratik, hemen alıp ya da şuradaki şarj istasyonuna koyabiliyorsunuz. Bura çok yavaş şarj ediyor ve ısınıyor. Telefonun ısınmasına sebep oluyor. O yüzden çok randımanlı değil ama ben şu an kullanıyorum. Hani az da olsa şarj olsun diye. Aksesuar demiştik. İçerideki aksesuarlardan bahsedecek olursak şurada bir bardaklığımız var. Bunu hemen göstereyim size. Şuraya direkt kauçuk bir şekilde koyuluyor. Bunu da demir koymuştu. Onu da görebiliriz. Hı.
Böyle bir ürün.
Şöyle bir kurcala bakayım, sert mi yumuşak mı?
E, bir tık sert, bir tık yumuşak. Yani normal diyeyim.
Takması da kolaydır herhalde. Bir takalım.
Takması da bayağı kolay.
Ee, bu da ne biliyor musun?
Bu ne?
Bu da aksesuarlardan biri. Bu raflardan biri.
Dur bir bakayım, bakayım canlarım. Buldum.
Hı.
Bu şuraya.
Onun oraya değil de arka tarafınki o.
Yok, buraya. Buraya.
Onun, onu açacaksın, arka tarafa oturtacaksın.
Güzel görünüyor.
Aç şu kolçağı. Hı.
Açtık.
Burada bir boşluk, derinlik var. Bu derinliği faydalı kullanabilmek adına ben bunu üçlü set diye aldığımı zannediyordum.
Derinlik. Böyle.
Gördüğünüz gibi cart diye de oturdu. İstediğin zaman kaldırıp şey yapabiliyorsun, değil mi?
Bir de burada yer var.
Kaydırabiliyor musun bu? Kayan bir şey mi? Değil. Öndeki kayıyor da bak. Bunu isterseniz kaldırıp tekrar ulaşabiliyorsunuz. Bir de şuraya bir şey var. Yapıştırılan kutu gibi.
Yaptın mı?
İşte onu almadık, unutmuşuz. Ben üçlü set diye biliyordum. Çünkü bir de şu öne de koyuluyor ve bu kayan bir kızaklı bir versiyonu olduğu için onu ben bu üçü bir set zannediyordum. Ben sadece onu almışım. Şurada kolçağın hemen altında bir tane şöyle bir kutumuz var. Aksesuar kutusu. Normalde burada biraz boşluk var ve bunu halletmek için bunu koyuyoruz ve bundan bir tane de önde olması gerekiyor ama ben bunu üçlü setmiş diye aldım diye düşünerek aldım ama sadece bu çıktı. Ön tarafa da sonradan sipariş verdim açıkçası. Şuraya da bir tane bir şey takılıyor. İşte ruhsatı vesaire koymak için gizli bir göz kapağın hemen altında. Onu da daha sonra temin edeceğiz. O üçlü dediğim set oydu aslında. Bunu araya sıkıştırıyorum. Bu almayı unuttuğum set geldi. Yani tekrardan sipariş verdim bu kısımlarını. Şöyle bir aksesuar çıkıyor. Bakıyor böyle hafiften raylı gibi arkaya doğru da gidebiliyor. Şöyle bir hatta kadifemsi bir yapıya sahip, arkadakiyle uyumlu. Ayrıca bir de şuradaki gizli gözden bahsediyordum. Kolçağın altındaki, pardon şuradan.
Şuraya ruhsatı muhsatı ıvır zıvır sığabilecek şöyle bir alanı değerlendirmek adına şöyle kızaklı biraz dandik bir plastikten bir parça, yanlardan da bantlarla tuttu. Şuradan da hatta bantın bir kısmı gözüküyor. Bir de arkaya ekstradan şöyle bir kutu aldım. Arka kısmı, arka yolcuların ortasına kapaklı, kapağını açıyorsunuz. İsterseniz çöp kutusu, isterseniz işte ıslak mendil, ıvır zıvır, su şişesi vesaire bir şeyleri stoklamaya yarıyor. Biz iki çocuklu ve aile olduğumuz için sürekli bir şeyler çıkıyor. Bu işe yarayan bir kutu olarak sipariş ettim ve güzele benziyor. Şurada, şu da onun kapağı. Bunu da araya sıkıştırayım dedim. Ekran koruyucu. Şu an ekran koruyucu kısmını gösteremiyorum çünkü üzerinde taktım ve takarken de bunu çekmedik. Ama şöyle söyleyebilirim. Mat, yansıtma yapmayan ve parmak izi bırakmayan bir yapısı var diyebilirim. Hani memnunum da. Uygulaması da gayet kolaydı. Direkt o bir kalıpla takılan şeylerden takılması da gayet kolaydı ve performans da güzel. Hani herhangi bir parmak izi vesaire yapmıyor diyebilirim. Evet, şurada arka paspasların hemen altında şu ayak topuklarını koruyan ve böyle boylu boyunca giden bir halıya yapıştırmalı. Şuradaki halı yapısını korumak adına bir şey var. Ee, aksesuar diyebileceğim bir parça var ama bu şu an bunu oradan gösteremediğim için kılıf diyebileceğimiz cırtlı bir yapıda. Hah, aynen öyle ve o hat boyunca, aynı boylu boyunca hat boyunca yapışarak oradaki topuk vesaire toz izlerini e, ve çabuk silinebilen, kolay silinebilen de bir yapıya sahip.
Boylu boyunca gidiyor.
Ve burada da kılıf gördüğünüz gibi mevcut arka sırtlıklarıyla beraber. Evet, şurada şunları unuttum. Koltukların arkasında bir kılıf var. Bunda geçirmeli bir yapısı var. Şuradaki yapılardan e, takıp alttaki şeylerden de lastiklerden de gerdiriyorsunuz. Bunun da kendi gözü var. Bu ne için? Şuradaki bir örnekte çocukların ayağı, ayakkabısı vesaire buraya sürdüklerinde herhangi bir toz kir olmasın. Ha, ol, olmasın diye değil de olduğu zaman kolay temizlenebilsin diye hemen silinebilen bir yapıya sahip. Bir de şurada arka klimaların demir takmıştı hatta onları. Onları da gösteririm araya. Arka klimaların filtresi yok. Burada herhangi bir ıvır zıvır bisküvi, kraker düştüğünde arasına kaçabilecek bir yapıdaydı. Buna cırtlı bir file, her iki tarafa da klimalara cırtlı bir fileyle bu sorunu çözdük diyebilirim. Şu neymiş? Şu tahmin ettiğim şey mi? Evet. Şu da gördüğünüz gibi bir, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şunu da gördüğünüz gibi bir ızgara. Ne ızgarası? Bu arkadaki ızgara gördüğünüz gibi bayağı bir boşlukları var. Parmağım bile giriyor. Buraya yarın öbür gün birileri bir şeyler atarsa ufaklıklardan bunları çıkarmak zor olabiliyor diye söylüyorlardı. Ben de bu şeyi gördüğünüz gibi burada iki tane tip C'miz var. Onu da koruyacak şekilde şöyle gördünüz mü? Çok da uyum sağlayan bir parça. Şöyle koruyucu ve bir ızgara görevini gören Klimayı, arka klimayı da engellemeyen bir ızgara. Ha, çok kaliteli duruyor mu? Durmuyor ama işlevini yapsın iyi. Şu metal doku da güzelmiş aslında. Bunu aynı renkte yapsalarmış daha çok severdim. Ama şöyle yapacağız. Arkada yapışkanları var. Bunu çıkartıp yapıştıracağım birazdan. Nasıl olduğunu göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir şey oldu. Oldu yani. Bence çok iyi durmasa da fena durmadı. Evet, benim anlatmadığım bir aksesuar kalmadığını düşünüyorum. Alınacak daha bir şey var mı? Tabii ki var. İsteyen aksesuar olarak ıvır zıvır daha bir sürü şey satılıyor. Öyle bir şey yapmışlar ki Tesla'nın her yerine bir şeyler üretmişler. Tesla da sanki buna yol açsın diye hiçbir şey koymamış aracın içine. Ikea'dan araba almak gibi diyorlar. Aynen öyle. Sonradan siz eksikleri tamamlıyorsunuz ufak ufak. Benim bu aksesuarlar hakkında anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa aşağı yorumlara yazın. Açıklamalarda linkler bırakacağım. İsterseniz oradan bakarsınız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Tekrardan Özgen'e teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.